Yerine getirdiğine şahitlik eder misin?
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Tam değil. Bir yaklaşık.
Ne yaptığımı görmediyseniz.
Biz beraber babamdan kaçardık gizli gizli. Sen nasıl çocuğusun efendim? Velhasıl. Bu kızımız Seyyide sayılmaz. Yahu sayılamaz. Zira annesi Seyyide Meryem Hanım onu emzirmemiştir. Yüce kitabımız Kur'an-ı Azimüşşan süt bağı hakkında ne kadar önem atfediyor hepiniz vakıfsınız değil mi? Bu öyle bir şeydir ki süt kardeşlere nikah düşmez. Peki bu ne demek? Bu başka bir soyu, başka bir nesebi işaret ediyor demek değil mi? Demek ki bu kızımızın da başka bir süt annesi var değil mi güzel kızım?
Münevver'den doğma Emine.
Demek ki bu kızımız Seyyide Meryem Hanım tarafından emzirilmemiş. Soyunu sopunu nesebini bilmediğimiz başka bir zat tarafından emzirilmiştir.
Baba video çekiyorum, kapının önüne şey koydum.
Bu haseple de şecere-i tayyibeye yazılmaz, yazılamaz. Sadi, Sadi şimdi sus, canını bağışlayayım Sadi. Velhasıl, rivayette bahsedilen kız çocuğu o değildir. Olamaz. Gelelim Vahid Efendi'ye. Vahid Efendi de Hatemül Evliya olamaz. Tam sonuç. Benim şahitliğim aha bu minval üzeredir. Arz ederim.
Hakikat buysa zinhar. Kandırdı.
Hak bu değil, hakkın yolu bu değil.
Aha. Meclisi dağıttı.
Kardeşim seni. Otur, otur, otur. Dinle, dinle, dinle. Ben de öğrenirim. Seni eşeğini alırım. Seni
Mübarek mecliste ettiğin laflara bak efendi.
Siz Allah'ın ihanetiniz. Evet. Ben sizin sahibinizim. Otur.
Can yeri.
Mürşitleri olarak bana yemin ettikten sonra evet, bütün konuştuklarınızı bir bir ifşa edeceğim. Bütün kusurlarını, hilelerini, gizli odalarını sayenizde biliyorum.
Gel gel. Sıkı.
Direnen olursa icabı
Ya şaka şaka. Benim anlamadınız mı? Terledim. Özür dilerim az önce sizi yumrukladığım için. Bu ne derseniz yani hırsız maskesi değil. Yani soğuk havalarda üşüdüğünüzde falan takabileceğiniz maske. Onu da bunları kullanıyor hırsızlar. Ve yeni gelen yeleğimi de giydim. Ay tut. Nasıl oluyor? Altında siyah. Büyük yakışıyor. Sürpriz oldu mu yorumlara? Oğlum. Tükürdüğüm için kameraya özür dilerim. Tıkı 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 pam pum pum tini tani toni toni to tıkı tıkı pa pa pum nina mama nina.